Tarihin ilk çağlarında tıbbi tedavi, harici incinmeler ve yaralarla sınırlıydı. Savaş meydanlarında vücuda saplanan silahlar çıkarılır, kanama bandajlarla durdurulmaya çalışılırken yaralar yıkanarak kalıntılardan temizlenmesi sağlanırdı. İlaç kullanımına özellikle yerel kullanımlarda önem verilirdi. İlaçları genellikle toz haline getirdikten sonra pudra şeklinde serpme tercih edilirdi. Kabaca bütün ilaçlar için kullanılan isim formakaydı ve sihir, zehir ve tedavi için kullanılan diğer maddeleri kapsıyordu. Yunan tarihinin ilk yıllarında tanrıların ve hekimlerin hastalığın tedavisini birlikte yaptığına inanılırdı. Zamanla sağlık tanrıları özel tapınaklarda kutsanmaya başlandı. Bu tapınaklar en ünlü yarı tanrı Asklepios'a adandı. Doktor tanrı ve doktorluk tanrısı olan Asklepios'un adına kurulan sağlık tapınakları olan ASKLEPİONLAR, Antik Batı Anadolu ve Yunan tıbbının en önemli yapılarıdır. Asklepionları günümüz sanatoryumları olarak düşünebiliriz. Bu nedenle kentlerin dışında, akarsu kenarında veya su kaynağı bulunan, temiz havası olan yerlerde kurulmuşlardır. Önceleri yalnızca çeşme, kaynak, tapınak ve sunak bulunan Asklepionların içine daha sonra kütüphane ve anıtsal sağlık yapıları eklenmeye başlanmıştır. Anadolu'nun batısında, Ege adalarında ve Yunanistan'da üç yüzden çok Asklepion bulunduğu tahmin ediliyor. Bugünse bilinen en ünlüleri Epidauros, İstanköy, Bergama, Knidos Asklepionlarıdır. O zamanlar Asklepion kurabilmek için Epidauros'taki Asklepion'dan izin almak gerekliydi. Peki neden Epidauros? Çünkü efsaneye göre Asklepion Epidauros'ta doğmuştu. Homer'in İlyada destanında ise Asklepios'tan Teselya bölgesinde Trikka'da doğmuş bir kral olarak bahsedilir. Bu nedenle açılacak diğer tedavi merkezleri Epidauros'tan izin almaları gerekiyordu. Rahip olmayan doktorların tedavisi işe yaramayınca insanlar yardım için Asklepios tapınaklarından medet umarlardı. Ancak şurası kesindir ki antik dönem boyunca tıbbi, büyüsel ve dini tıp yan yana bulunmuştur. Rahipler Tanrı'nın soyundan sayılmışlar ve ellerindeki bilgiyi kendilerinden sonra gelenlere babadan oğula aktarmışlardır. Yaklaşık milattan önce yedi yüz yetmiş yıllarında tıp tanrısına adanan ilk Asklepios tapınakları inşa edilmiştir. Dönemin yazarları tapınakların bulunduğu üç yüzün üzerinde yerleşkeden söz ederler. Bu tapınaklar genellikle ormanlara, su kaynaklarına, madensel özelliklere ve harika manzaralara sahip topraklar üzerinde yapılmıştır.
Son yıllarda yapılan kazılarla Anadolu'da ve Trakya'da antik çağdan kalan yeni sağlık merkezleri de olduğu ortaya çıkarıldı. Bunlardan en önemlileri Bergama'nın on sekiz kilometre kuzeydoğusunda bulunan, daha çok kaplıca olarak kullanılan Allianoi ve antik adı Heraion Teikos olan Tekirdağ on beş kilometre uzaklıkta Kara Evli altında bulunan sağlık merkezleridir. Truva bölgesinde yaşamış ünlü bir mimar olan Vitruvius'un da antik adı Tralles olan Aydın ilinde bir Asklepios tapınağı olduğundan söz eder. Zaman ilerledikçe rahipler dinsel tedavi yöntemlerinden gittikçe uzaklaşmaya başladılar. Zaten rahip olmayanların uyguladıkları tedavi yöntemleri en eski devirlerden beri tapınak sistemiyle beraber uygulanıyordu. Milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren tıp profesyonel bir kimlik kazandı. Yeni eğitim görmüş öğrenciler çalışma ehliyeti alabilmek için konseye başvururlardı. Pratisyenler para karşılığında hasta kabul edebilir ve muayenehane açabilirlerdi. Başlarda bu tedavi merkezlerinde hastaların yalnız fiziksel rahatsızlıklarıyla ilgileniyordu. Seneler, hatta asırlar sonra ruhsal etkinin değeri anlaşılmaya başlandı ve hastaların ruhla fizik tedavileri beraber işlenir oldu. Hatta değişik tedavi yöntemleri de geliştirilerek cilt ve romatizma hastalıklarının tedavisi için psikoterapinin yanı sıra hidroterapiye de başvurulmuştur. Asklepios tapınakları Hristiyan çağına kadar yüzlerce yıl yaşadılar. Genel yaklaşımlar yaşamaya devam etti. Yani uyku, rüya, tütsü. Ama önem verilen şeyler zamanla değişti. Milattan sonra ikinci yüzyılda Asklepios hala fikir sorulan varlıktı. Ama tedaviler daha çok bitkiseldi. dördüncü yüzyılda hala bitkisel tedavilerin kullanılmış olduğuna dair kanıtlar mevcuttur. Ne var ki Hristiyan kilisesi dahi rasyonel ilaçların kullanılmasını tümüyle yasaklamış ve temelde sadece İsa'nın iyileştirici gücüne önem vermiştir. Epidauros ve Kos adasındakinden sonra en önemli üçüncü Asklepion Bergama'dakidir. Asklepionların esas vazifesi hastaları tedavi etmek ve hatta onları ölümsüz yaşatmaktı. Bu nedenle örneğin Bergama Asklepion'un giriş kapısında Asklepios'un asasından alınmış bir yazı göze çarpardı. Tüm tanrıların ululuğu adına bu mukaddes yere ölümün girmesi yasaktır yazar. Uzak yerlerden bile gelseler, ağır hastalar büyük kapıda muayene edilir, tedavisi mümkün değilse içeri alınmazdı. Pausanias bundan şikayet ederek der ki, son günlerini yaşayan zavallı insanlar ya içeri alınmaz veya içeride ise hemen dışarı çıkartılırdı. Mukaddes yerde ölmesine izin verilmezdi. Sadece ağır hastalar mı içeri alınmazdı? Hayır, doğum yapacak kadınlar da tapınağa giremezdi. Çünkü doğum esnasında anne ölebilirdi ve ölüm burada yasak olduğuna göre hamileler hiçbir şekilde içeri alınmazdı.
Hastalar Tanrı için kurban keserlerdi. Dana, koç ve horoz kesemeyen yoksullar topraktan, mumdan yapılmış hayvanları adak veriyorlardı. Adakların sağ budu baş rahibe hekime verilir, kalanı mukaddes yemek masasına bırakılırdı. Kellik, bağırsak kurtları, körlük ve yılan ısırığı gibi hastalıkların bu tapınaklarda iyileştiğine inanılmaktaydı. İyileşme gerçekleştikten sonra tanrılara teşekkür etmek için pek çok hediye sunulmuştur. Asklepion'a gelen hastalardan hastalıklarına ve durumlarına göre para alınırdı. Yalnız Bergama köylüleri parasız bakılırdı. Bunun için de özel bir vergi alınırdı. Asklepion'a giren hastalar için ilk iş temizlikti. Mukaddes sulardan içmek ve bu sularda yıkanmak Asklepion ziyaretçileri için ilk ve en kutsal görevdi. Ayrıca Asklepios'un sıcak su kaynakları üzerinde himayesi nedeniyle sıcak su ve çamur banyosu yaparak veya kuma gömülerek şifa aranırdı. Hidroterapi dışında müzik de hastaları rahatlatması açısından önemliydi. Müzik törenlerde ve tiyatroda kullanılmıştır. Ayrıca amfitiyatrolarda trajedi ve komedi oynanırdı. Aktörler maske kullanırlar ve çeşitli taklitlerle halkı eğlendirirlerdi. Bu psikolojik rahatlama çalışmaları ilk tapınak kuruluşlarında pek kullanılmamıştır. Hatta Hipokrat bile yalnız fiziki yaralarla ilgilenmiş, psikolojiyi önemsememiştir. Daha sonraki yüzyıllarda hasta, beden ve ruh sağlığı ile birlikte ele alınmaya başlanmıştır. Ama başından beri var olan ve psikiyatriyi ilgilendiren konu odalarda telkin ve uyku sırasında Tanrı Asklepios'un hasta ile iletişimiydi. Yine bunun en güzel örneğini Bergama Asklepion'unda görmekteyiz. Bergama'da Asklepios'un oğlu Telesforos'a adanmış yuvarlak bir mabet vardır. Kutsal kaynakta yıkanan, banyo yapan ve böylece temizlenmiş hastalara Telesfor mabedine giden uzun bir koridorda yürürlerken tavandaki deliklerden rahip hekimler seslenir, Asklepios'un buyruklarını iletir ama en önemlisi telkin yoluyla hastaları rahatlatırlardı. Örneğin doktorlar hastalarına yerin altından bir yılan gibi geçerken tıpkı yılanın deri değiştirmesi gibi hastalıklarını geride bırakacaklarını ve yenileneceklerini söylüyorlarmış. Tünel üzerinde delikler on iki adet. Bu sayıyı kutsal olan on iki tanrı ile bağdaştırılması işin sadece dinsel yanıdır. Koridorun ucundaki Telesfor mabedine gelen hastalar burada geceyi geçirirlerdi. Hastalara afyon türü ilaç veya tütsüler uygulanarak kendilerinden geçmeleri sağlanırdı. Hastalar uyur uyumaz rahipler hastaların yaralarını emen kutsal yılanlarla yataklar arasında dolaşırlar ve uyuyan hastalara bazı sözler söylerlerdi.
Uyandıklarında her hastanın rüyasında ne gördüğünü anlatması gerekirdi. Rahip rüyayı yorumlar ve uygun tedaviyi anlatırdı. İyileştirme kimi zaman gerçekleşir, kimi zaman da gerçekleşmezdi. Bu durumda rahipler hastanın ya kendisine söylenenleri yerine getirmediğini ya da tedaviye inancı olmadığını söylerlerdi. Kos ekolü ise İstanköy adasında bulunan Asklepion'un tapınağında yerleşmiş bir tıp anlayışıdır. Aynı zamanda bir okul görevi de gören bu tapınak milattan önce altıncı yüzyılda Kos adasında gelişmeye başlamış ve tıp yaklaşımı Hipokrates ekolünden kitaplarla günümüze kadar gelmiştir. Kos okulunun özgün tıp anlayışı ise hastanın ilerleyişinin izlenmesidir. En önemli rakibi ise milattan önce yedinci yüzyılda Anadolu'nun batı ucundaki Knidos ekolüdür. Knidos kuruluşundan itibaren doktor yetiştiren bir okul olmuştur. Buradaki tıp okulunda öncelik hastalıkların teşhisi olmuş ve hastalıklarla ilgili karmaşık denebilecek bir sınıflandırma sistemi getirmişlerdir. Knidos'taki doktorlar hastalık belirtileri üzerinden klinik teşhise gittiklerinden her belirti bir hastalık olarak tanımlanıyordu. Kos okulunda ise hastalık semptomlarından değil, hastanın kendisinden yola çıkılarak teşhis konuluyordu. Burada en başta belirttiğimiz gibi buranın ana teması Kos ve Bergama. Kos'ta Hipokrat, Bergama'da ise Galen yetişmiş ve çalışmışlardır.